Herkese merhabalar. Bugünlerde tabii havalar soğudu. Kış mevsimiyle birlikte hastalıkların da artması kaçınılmaz oluyor. Bugün size hastalık anlatmayacağım veya işte tedavi anlatmayacağım ama bir bitkisel karışım, çünkü çok geliyor bize, diyorlar ki bir bitkisel karışım nedir, savunma sistemini arttırıcı bir şey yok mudur? Hani evde yapalım, çoluk çocuk hepimiz birlikte içelim diye. Ben de onlara güzel bir tarifte bulunmak istiyorum. Bir bardak su, sıcak veya soğuk değil, normal ılık su. Bir tane limonun suyu, bir çubuk tarçın, 6 adet karanfil, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı zencefil. Bunların hepsini karıştırıyorsunuz. 3 saat bekletiyorsunuz. 3 saat bekledikten sonra gece yatarken içiyorsunuz. Bunu haftada en az 3 kez yapın. Bunun aynı zamanda sadece savunma sistemini arttırıcı özelliği değil, yağ yakıcı özelliği var. Kolesterolü, trigliseriti yüksek olanlar bunu kullansın. 2, ödemim çok diyen, vücut benim çok ödem yapıyor diyenler bunu mutlaka içsin. Şekerim çok yükseliyor, bir türlü düşüremiyorum diyenler bunu yardımcı olaraktan içsin. Çünkü içerisindeki maddelerin ayrı ayrı kendine has özellikleri var. Mesela tarçın. Tarçın bağırsak metabolizma, bağırsağı hızlandırır. Veya işte ses tellerine çok iyi gelir. Karanfil keza öyle. Limonun C vitamini etkisi vardır. Zerdeçal içerisindeki maddeden dolayı çok üst düzey bir antioksidandır. Zencefil, zerdeçal bunlar öyledir. Ve suyla birlikte bunlar etkileşime girdiklerinde tabii miktarlar yaptığında bunların etkisi sinerji yaratıp vücutta savunma sisteminden tutun zayıflamaya kadar, ödem atıcı etkisinden tutun şeker düzenlemeye kadar birçok etkisi vardır. Çok basit bir tariftir. Yaş sınırı yoktur. Herkes içebilir. <clears throat> Herhangi bir ilaçla etkileşimi olmaz. İçin, sağlıklı günler yaşayın.